Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün abi Brawl Stars'ta Supercell'den yine bize bazı hediyeler var diyeyim destek kısmından ve hemen videoya geçeyim. Evet arkadaşlar, bu arada tabii ki de videoyu da like atmayı unutmazsanız sevinirim. Az sonra toplayacağız hediyeleri. Tabii sizlerin de güzel like'larıyla beraber arkadaşlar, onun altını çizeyim. Hemen buradan tıkladığımda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kostüm rozeti hediyeleri diyor. Kaç tane gelmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane gelmiş. Ve hemen al diyorum sizlerin o güzel like'ıyla beraber. Ve gördüğünüz gibi hepsi de hareketli abi. İnanılmaz rozetler var bu arada. Bea'nin rozeti çok güzel. Terra'nınki çok güzel. Spike'ınki öyle. Jessie, Nita, Lola ve Bea var abi. İnanılmaz güzel rozetler var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Spike'ınki bayağı hoşuma gitti. Spike'ı deneyebilirim ya. Spike'ınki güzel arkadaşlar. Spike'ı deneyelim. Spike'la Tera'yı deneyeceğim. Şöyle hemen bir ilk Spike'a gelelim. Spike neredesin? Spike. Evet, Spike buradaymış arkadaşlar. Spike'a gelen bir rozete bakalım. Bir şu rozette. Yani güzel bir rozet. Hemen deneyelim arkadaşlar. İlk maçtan hızlıca girelim, bir deneyelim. Böyle böyle arkadaşlar, dediğim gibi kostümlerinize, eskiden aldığınız kostümleriniz varsa onların yerine rozet verilmediyse rozet vermeye başladı oyun. Hatta devam ediyor vermeye, onu da söyleyeyim. Evet, random girdik. Bakalım rozetimizi bir test edelim. Karşıda da Spike var ha. Mid oynayacağım tabi, mecbur. Yani şu an midden başkası bizi kesmeyecek gibi duruyor. Şöyle bir rozet arkadaşlar, bak görüyorsun. Çok tatlı değil mi? Bence çok tatlı bir rozet bu arada. Aa ulan atamadım da ya adama şeyi. Aksesuarımızı. Adam benden önce aksesuara davrandı. Ben bir anlatıyorum tabi. Anlatırken böyle gol yemek hiç benim tarzım değil bu arada. Bir şey anlatırken gol yiyince gerçekten deliriyorum. Lan nasıl yedik? What the hell bro, what the hell? Evet, gol yedik arkadaşlar, farkındasın değil mi? Gol attık mı hocam? Oğlum çekiyor adam, çekiyor. Yani en azından topu kurtardık. Şöyle bir rozeti denemeye devam edeceğim. Ya ne yapıyorsun Baz ya? Allah Allah. Arkadaşlar Baz'a bakar mısınız ya? Böyle bir şey olabilir mi abi? Var mı böyle bir şey ya? Hani varsa var deyin. Yeah boy. Oğlum adama top atmayın geri lan. O kadar kill aldık orada. Taşıyacağız arkadaşlar, taşıyacağız. Randomlarla girdiğimde zaten ben alışkınım taşımaya. Bu ne oğlum ya? Bu yeni bir özellik mi? Bu nedir lan? Ha, bu ışınlanma olayı şey olmuş. O gol de geldi. Dedektif ya bu hani. Işınlanma yerleri öyle olmuş. Kostümden dolayı. Aa, güzelmiş kostüm hocam bu arada. Sevdim, mantıklıymış kostüm hocam. Oğlum oradaymış lan Spike. Hadi dondur hadi. Ya oğlum kitle bir tanesinde ya. Baba dümdüz gidiyor Bibi'ye bak. İnşallah atar da biz uğraşmayız. At lan hadi. At ulan. Atamadı da öldü. Gel lan. Bir de şaka yapacağım, gelin de.
Topu çıkart, topu çıkartalım, topu çıkartalım baba. Sakin olalım, topu çıkartalım. O neymiş lan oğlum, yanında bitiyor ya. Şu Grey var ya, çok lanet bir karakter ya. Aslında güçsüz bir karakter ama hiç beklemediğim anda yanıma geliyor ve gol yaptık. Oha, maçı kazandık. Gerçekten güzel. Şaşkınlardayım arkadaşlar, bu maçı kazandık. Birazcık belim ağrıdı. İyi oynadım bu arada yancı. Evet, aldıklarım diyor, bir tane de rozet almışız hocam. Yani şansa bala bir şeyler aldık hocam orada. Jesse ile oynayayım arkadaşlar. Jesse'ye de geldi ya. Dur bakayım.
Oh, no, you didn't.
Jesse'ye de şunun yerine ya da yok, bunun yerine alırım.
Oh, no, just fix it.
Bak böyle. Tanuki Jesse'nin. Güzel duruyor bu arada. Tanuki Jesse'yi de çakalım abi. Eski aldığım kostümlerden biriydi. Şimdi eskiden böyle bir her kostümün bir rozet verilmediği için, şu an verildiği için eski rozetlerinde, pardon, eski kostümlerinde yerine rozetleri vermeye başladı oyun. Ve bunlardan biri Jesse. Sonra Tara ile oynarız. Tera'ya da gelmişti. Sonra da Nita'ya da gelmişti. Nita'ya da bakarız. Aha Afık. Yok, kendine geldi. Ya bir günde gelse afık olun be. Böyle bir umut veriyorlar, sonra hiç kimse afık çıkmıyor falan böyle. Gerçekten moralim bozuluyor.
Oh, no!
Adam gidiyor lan. Adam gidiyor. Oğlum neredesin Ömer? Ya of.
Where will I put
Ya arkadaşlar hadi düzgün oynayın ya. Vallahi beni çıldırtıyorsunuz ya. Vallahi oynamayacağım abi. Küstüm yani ya. Vallahi küstüm arkadaşlar size. Bak Mortis'e bak. Bak Mortis'e bak. Bak bak bak. Abisi. Aha gol. Güzel, en azından gol attık mı? At onu oğlum. Adamsın Ömer. Adamsın. Evet şöyle rozetini bir deneyelim. Rozet deneyecektik biz tabi. Olayımız buydu. Rozete bak abi. Rozet çok tatlı değil mi? Vurmayın lan ona. Tarete vurmayın oğlum. Tarete vurmayın. Tarete vurmak yasak. Sakin ol az. Tamam güzel. Ya oğlum koşsana, ne yapıyorsun <laughs> ya? Ya oğlum ben anlamadım hocam bu işi ya. Gerçekten anlamadım şu an. Neyse tamam. En azından bir şeyler yaptık. Ölmeyeyim ya lütfen. Ölürsem kötü. Tamam. Ay olmadı istediğim. Orayı karıştırdım ama bu bile yeter. Ne yapıyorum? Nasıl bir oyun lan bu? Ne oynadım be krala? Bunu da aldım, güzel. <laughs> Lan yoruldum artık, hadi ya.
Ya yeter be. Ya yemin ediyorum inanılmaz ya. Orada var ya adamların korkulu rüyası oldum ya. Aslında biz Ömer'le golü çoktan bulacaktık da Ömer'e sağa atıyorum sola gidiyor. Ömer garip şeyler yaptığı için. Golü bulamadık hocam yine. Yalnız bu abi bu çok sıkıntı. Tamam gelin oğlum bana. Gelin artık gelin. Artık atalım arkadaşlar. Gelin de hadi ya. Gözünü seveyim hadi ya. Ölmüyor da bak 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 nasıl kaçıyor bak. Abisi bak bak bak. Çek lan beni. Adamsın. Ama birazcık daha çekemeseydin ya ne oldu ya? Niye çektin ki hemen? Valla Spike'ı başlıyor bak. Koçum benim be Ömer. Halis mi lan bu? Gerçek mi lan bu?
I put my friend?
Ya Ömer gerçekten şaka mısın ya? Şaka gibi bir adamsın ha. Şaka gibi bir adamsın ha Ömer. Ya Ömer.
Oh, no, you didn't.
En azından bunu attık hocam. Orada o taret birazcık iş yapar en azından. Hadi taret, benim yokluğumda taretsin sen, hadi çalış. Evet gol geldi. Hayatımın en zorlu maçlarından biri ya. Yemin ediyorum bir önceki maç da öyle, bu maç da öyle. Kafayı yersin ya. Çok zorlu geçiyor maçlar. Neyse Tera'yı alalım arkadaşlar bir de. Tera'yı almıştık. Tera nerede hocam? Tera, Tera, Tera. Tera da burada. Evet Tera'ya da şu rozetlerden ikisini de alalım ya. Bunu da alalım. Bak bu geldi zaten yeni olarak. Çok güzel bir rozet. Bir de bu varmış sinirli Tera'nın rozeti. Bunları da alalım. Hemen bir savaş topunda bir maça daha girelim. Çok garip maçlar geçiyor çünkü. Bakalım bu maçı nasıl geçecek. İlginç. Ben sağ Mortis'i kilitleyeyim hocam. Siz işinize bakın. Ben sağ Mortis'i kilitleyeceğim. Çıkın buradan. Çık buradan. Ya oğlum of. Al işte ha. Heh. Allah'tan oradayım da. Hocam yine bir şeyler yaptık orada. Çok iyi kaçtı Keko. Gol mü geliyor? Gol mü geldi? Ney? Dandik paketten Messi mi? Durun oğlum durun. Şimdi arkadaşlar gol nedir, nasıl atılır izleyin. Hoppa! Hadi Mortis, hadi gir oraya Mortis. Benim sayemde attın lan golü. Vur ultiyle. Ya da normal yap, bir şeyler yap Mortis golü. Yani evet. <laughs> Güzel bir gol. Şöyle bir emojimizi atalım. Tamam Emrah benim. Sakin ol. Tabii ki de kazanacaktık oğlum, ne zannettin? Gel bakayım buraya, gel gel. Sen niye böyle yapıyorsun çocuğum? Golü ben atarım ya. Sıkıntı yapmayın arkadaşlar. Evet evet. Kesinlikle hocam. Ve pası güzel. Golü de güzel. Müthiş bir gol arkadaşlar ve videoyu burada noktalandıracağım. Yeter herhalde bu kadar. 3 tane kostüm rozetiyle beraber oynadık. Umarım da bölümü beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başka Brawl Stars bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay.